Evet, merhabalar. Merakla beklenen fiyat listelerinden bir tanesi Fiat Egea listeyi ay ortasında güncelledi. Tahmin edeceğiniz gibi diğer markalarda olduğu gibi oldukça ciddi zamlar geldi. En ucuz fiyatlı Egea Easy'nin fiyatı çok ciddi bir artışla karşımıza çıktı. Ay başında Egea Easy bir dört Fire kampanyalı üç yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz liralık fiyat karşımıza çıkıyorken şu an üç yüz altmış dört bin dokuz yüz lirayı görüyoruz ki zaten bayilerde liste fiyatı konuşuluyor. Liste fiyatı da üç yüz yetmiş dört bin dokuz yüz lira olmuş oldu en ucuz fiyat Egea'nın. Fiyat listesi artık o kadar uzun ki sadece Easy ve Urban fiyatlarını buraya koymuş olduğum. Urban noktasında da gördüğünüz gibi dizel otomatik istiyorsanız artık kampanyalı beş yüz seksen bin dokuz yüz lira gibi rakamlar karşımıza çıktı. Egea model bazında farklı farklı fiyat artışları var. Vergi dilimi etkisiyle liste fiyatı üzerinden baktığımızda yirmi otuz bin lira bandında ay başına göre fiyatı artmış oldu. Ay içerisinde böyle parça parça markaların fiyat artışlarını göreceğiz. Fiat markası da bu artışı listesine yansıtmış oldu. Artık en ucuz Egea bir dört Fire Easy. Dediğim gibi bayilerde artık liste fiyatı hatta daha üzeri konuşuluyor. üç yüz yetmiş dört bin seviyesine geldi. Bir bayiye gittiğinizde boya koruması ıvırı zıvırı derken nereden bakarsanız sizden dört yüz bin lira para talep edilecek artık başlangıç seviye bir Egea için. Egea bile artık dört yüz bin sınırına dayandırırsa başlangıç noktasında gerçekten işimiz zor. Alternatif olarak bir ürün bulmak oldukça zorlaştı. Yine rakip endeksinde benzer uygun fiyatlı ürünlerin de artık dört yüz bin lira seviyesinde başladığını görüyoruz. Egea'nın fiyatları ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.